Güne hep aynı uyanış, alarmın tüyler ürpertici alışıldık sesi. 10 dakika ertele. Bir saniye gibi geçen 10 dakikanın ardından ağaç kakan etkisi yaratan yine aynı tekrar. Bir erteleme daha. Ama bu kez kalkmalıyım düşüncesinin o güzelim 10 dakikayı berbat ettiği anlarla. Yeni bir uyarıyı daha beklemeden yataktan kalkma vakti. Gün başlıyor. Elini yüzünü yıka, hazırlanırken kahveni demle, çantanı topla, fişleri çektin mi diye kontrol et ve evden çık. Derken henüz değil. Daha da zor neden olmasın ki diye düşünerek fişlerin çekili olduğunu yeniden kontrol et. Ama bu kez kontrol ettiğini bilerek. Nihayet evden çık ve hızlı adımlarla yola koyul. Önce metro, sonra metrobüs. Sonra ezberlediğin yollar, sonra iş. Günü tamamladığın mesai ve ardından geri sayım etkisiyle eve dönüş yolu. Yorgun bir bedenin İstanbul yokuşlarında evine ilerlediği dakikalar. Koca günün yarıdan fazlası bitmiş bile. Ama bunları sonra düşünmeye erteleyerek bir an önce eve ulaşma isteği. Neredeyse geldik. Yine her şeyi doldurduğun çantanın içinden anahtarını bul ve bina kapısını aç. Sonra ev, nihayet ev. Adımını at, kapıyı kapat ve sadece sana ait ve bütünüyle kendin olabildiğin evinde hiçbir şeye acele etmeden kendi ritminle rahatla. Bu kayıtta her zaman olduğundan biraz daha fazla kişisel olacak söyleyeceklerim. Konuyu doğrudan kanalın afişinden seçtim, Sarı Koltuklu Oda'dan. Sarı Koltuklu Oda'da geçirdiğim yılların ardından yeni bir evi yuva gibi hissetme telaşını yaşarken bunun üzerine konuşmak ve yakında geride bırakacağım evime bu şekilde veda etmek istedim. Sanıyorum hepimiz için ev ortamının az ya da çok önemi vardır. Bir biçimde vakit geçirdiğimiz, uyuduğumuz, çalıştığımız, düşündüğümüz ve belki de en en önemlisi kişiselleştirdiğimiz mekandır ev. Benim için evde yaşamı tanımlamak öyle geniş bir aralığa denk geliyor ki sayfalarca bunun üzerine yazabilir ve konuşabilirim. Özellikle her gün koşturmalı bir hayatın içindeyken eve girdiğim o anlar gerçekten kendimi özgür hissettiğim, derin bir nefes aldığım ve her seferinde nihayet dediğim rutin. Evde devamlı bulunmak ve bunu artık boğucu bir hisse deneyimlemek değil de evde olmanın ve hatta eve varmanın muhteşem hissini tarif etmeye çalışıyorum. Benim için evi bu kadar önemli kılan en büyük neden kendimi gerçekten burada özgür hissetmem. Özellikle yalnız yaşayanlar bu duyguyu iyi bilirler. Tamamen size ait bir alanda hareket edersiniz. Hareketleriniz fiziksel olarak her ne kadar kısıtlı görünse de manen öyle değildir. Çünkü ev bir mekan olmanın ötesinde bir yer tanımına karşılık gelir. Orada bulunduğunuz her an evin her yerine kaydedilir. Duygu yüklü bir alandır ev.
Misafirlerinizin, sohbetlerinizin, gözyaşlarınızın, çaresizliğinizin, belki de yalnızlığınızın yegane eşlikçisi. Her türden duyguyu en yalın ve en gerçek haliyle ev içinden başka hiçbir alanda yaşamanız mümkün değil. İnanılmaz bir belleği vardır o yüzden evin. Her köşesine sinen bir kokusu ve anısı vardır. Kahve içtiğiniz yer ile telefonda konuştuğunuz yer aynı olmayabilir mesela. Kıyafetleri ütülediğiniz oda, şöyle bir uzanayım sonra kalkarım dediğiniz koltuk bile kendiliğinden belirlenmiştir. O yüzden çok şeye karşılık gelir evde yaşam. Ve yine kullandığımız aksesuarlardan, seçtiğiniz renklere kadar kişiliğinizden izler taşır. Bence kendimizi görmek için şöyle bir evimize bakmak, bulunduğumuz odaya bile bir göz atmak anlamlı ipuçları verecektir. Bunu yapmak istemeyecekler de olacaktır tabii. Çünkü nasıl ki bir insan onu var kılan bütün hikayelerin toplamıysa, ev de bu hikayelerin en önemli parçası belki de. Hatta çoğu hikayenin geçtiği yer. O yüzden insan yaşamının beyni gibi gelir bana, odaları ve kıvrımları olan. Belki de geçmişi, çocukluğumuzu hatırlarken bir mekana gitmemiz bundandır. Çoğumuzun çocukken bulunduğu ev farklıdır ve ondan sonra en az birkaç ev daha taşınmışızdır. Bunlardan biri kesin diğerlerinden ayrılır ve başka bir yere konumlandırılır. Buna sebep olan da hikayelerimizdeki doruk noktalarına, çatışma anlarına, kırılmalara ya da belki çok özlediğimiz sakinliğe o evde ulaşabilmemizden ileri gelir. Bundandır ki ev biraz geçmiş zaman ve tabii nostaljidir. Geçmişle ilişkimizde sarsılmaz merkezdedir. Bulanıktır, karışıktır ama daima oradadır. Münir Göle'nin doğru olmadığını biliyorum ama öyle hatırlıyorum başlığında bir yazısı var ki bu başlığı da çok seviyorum. Orada diyor ki, hatırlarken bir zaman yolculuğuna çıkıyorum. Birkaç saniye içinde geçmişimin ücra bir köşesine gidiyor, çoktan yitirdiklerimle buluşuyor, sonra gerisin geri şimdime dönüyorum. Kendimi anlamamın geçmişimi nasıl anımsadığıma bağlı olduğunu, anılarımın dünyaya bakışımla inceden inceye işlenmiş kurgular olduğu gerçeklerini gözden uzak tutmuyorum, yine de anılarıma güven duyuyorum. Demem o ki anılarımıza bekçilik eder evler. Ailenizden, dostlarınızdan biri bir müddet evinizde konakladığında mesela yeniden tanımlanır her şey. Diyor ya Ahmet Oktay, her yüz bir öykü yazar diye. Bu öyküler evinizin içine dolar işte. Herkes kendi mağarasına, evine döndüğünde dahi bir süre sizinle kalır izleri. Ama bu hissin hüznü uzun sürmek zorunda değildir. Çünkü aynı anda yeniden tek başınalığınıza ve bence özgürlüğünüze de kavuşursunuz. Tıpkı Up filmindeki karakterin binlerce balonla evinin özgürlüğünü gökyüzüne taşıması gibi. Evde olmayı ve eve varmayı biraz daha açalım istiyorum şimdi. Ev tanımından bahsederken elbette bir mekandan söz ediyoruz. Mekan olarak ev ve hatta bellek mekanı olarak ev şeklinde düşünebiliriz bunu. Mekan beden için rahimdir diyor Merleau-Ponty. Daha iyi tarif edilemezdi diye düşünüyorum.
Mekan, stabil bir tanımla açıklanamayan, yaşandıkça, deneyimledikçe anlam karşılığını çoğaltan bir kavram. Bu nedenle her bireyin aynı mekanda kurduğu bağ, deneyim ve deneyimlenen şeyin yarattığı his sonucu da değiştirecektir. Böylece aslında mekan süreç dahilinde yaşanan her şeyle anlam kazanmaya başlayacak, başka bir deyişle yere dönüşecektir. Bu sayede sürprize çok da açık olmayan, güvenli, korunaklı, bilindik bir anlamı tanımlayacaktır her birimiz için. Akan zamanla her an şekillenecek ve hep var olacak. Değişse bile önceki varlığıyla anılarda kalmaya devam edecektir. Buradan bakıldığında yaşadığımız, her gün uğradığımız, biraz uzaklaşıp yeniden vardığımız evler yerlerdir. Mekan olmanın fazlasıdır yani. Böylece aslında mekanlar güçlü anlamlarını ancak hatırlandıkça var kılarlar. Bir şeyin anlam kazanması için hatırlamak mutlaktır tabii. Ev bir de zaman akışının yavaşladığı yerdir. Büyüsünü ve cazibesini biraz da bu yavaşlıktan alır bana kalırsa. Tabii keyfe kederdir. Yapılacak iş daima vardır ama bekleyebilir. Bir mesai gerektirir ama esnetilebilir. Bu yüzden katılığı kırar ve kendince yeni kurallar koyar. Ev rastlantıların alanı değildir mesela. Çok fazla kapı ziliniz çalmazsa ya da online siparişiniz için kargocu kapıda değilse çalan bir zil bile ürperti yaratır. Kendiliğinizin anlık bozuma uğradığı ve yine ihtimallere açık bir yere dönüşür ev bu zamanlarda. Anlık da olsa o özgür ruhunu kaybeder. Hayatımda yer değiştirmeyi, şehir değiştirmeyi hep çok sevdim. Öyle ki anksiyete yüklü, kendimce daha çetin değişimlerim de oldu. Bu yüzden şimdiki değişimim başka bir duyguyu tarif ediyor bana. Ürkütmekten ya da hüzünlendirmekten başka bir his veriyor. Bu hissin içinde her şeyden öte heyecan var. Yeni bir mekanı önce yer, sonra da yuva yapma heyecanı. Taşınma esnasında özellikle aksesuarları adım adım belirlediğimde ve evin belli başlı köşelerine yerleştirdiğimde kendimi giderek daha ait hissettiğimi fark ettim. Daha önce denemediğim, yan yana getirdiğim renkler de oldu. Önceden epey sevdiğim ama yeni evde çok da beklediğim gibi durmayan tablolarda. Daha da güzeli eskisi gibi durmayan ve yeri boş kalacak sanılan yerlere en az öncekiler kadar güzeller eklendi. Birinin duygusunu ve çabasını yansıtan yeni resimler, yeni renkler vardı bu düzende. Bu yenilik gözüme çok hoş geldi. Onlara ait hissetmek içinse evde yaşamam ve yaşadığım anlara o eşyaların eşlik etmesine ihtiyacım var. Yaşamın sıradan gibi görünen bu hoş sürprizlerine gerçekten hayranlık duyuyorum. Ama yine de bu kayıt yeni evden çok ileride eski olarak anılacak halen oturduğum eve. O yüzden ev ile evde yaşayan kişiye yeni bir göz olan, bu ilişkiyi sevgiyle anlamlandıran yazarın şu cümleleriyle devam edelim.
Ne kadar sakin, ne kadar güzel. Kapalı bir mekanın içerisinde olmanın hakkını veren kapalı güneşlikler, loş ışık. O kadar korunaklı, o kadar güvenli ki evin sakinliğinin iç dünyasını yansıtıyor adeta. Tüm o dinginlik karşındaki varlığın sunduğu güzelliklerle birleştiğinde denizin en güzel zamanında suda sırt üstü uzanarak gökyüzünü seyrettiriyor gibi hissettiriyor. Deniz desen, masmavi gökyüzü desen, insanın içini ısıtan güneş de. Benim ev rutinlerimde yaptığım çoğu şeyde çok da büyük olmayan bu yerde kendime mutlu bir hayat armağan etmek oldu. Bu armağanı eve geldiğimde kendime alan açmakla, orada gerçekten nitelikli vakit geçirmekle verdim. Sanki dış dünya hep bir yok yerdi ve ev içime dönüp durduğum bir alandı. Şöyle bir düşünüyorum da ne çok şey yaşandı bir müddet sonra veda edeceğim bu sevimli yerde. Hafızamda tazeliğini hep korumaya çalışacağım anlara alan oldu. Biraz detaylandırayım. Kitap okumak için hep sarı koltuğa geçtim ve neredeyse daima önüme bir sehpa çektim. Yemek masasında bir misafirim olmadığı zamanlar dışında hiç yemek yemedim. Bunun için koltuk önündeki küçük masa öncelikli tercihim oldu. Mevsim geçişlerini pencerenin ardındaki ağaçlardan doğrudan görme şansımı belki de ilk sıraya koymalıydım. Binanın etrafını saran bu ağaçlar güzel bir esintinin de değişimin de göstergeleriydi hep. Sonra sanırım en çok makarna yemeği yaptım mutfakta. En çok içtiğim içecek kahve oldu. Kitap okuduğum koltuk ile telefonda konuştuğum koltuk aynıydı ve hiç değişmedi. Bana 10 yıldır eşlik eden mavi koltuklarım var bir de. Burada laptopumda vakit geçirmek için hep aynı noktayı seçtim. Önce girişin solundaki koltukta otururken sonra bunu değiştirip tam karşısına geçtim ve orada uzun süre kaldım. Sanırım daha rahat ettim. Bu değişiklik tam karşımdaki duvarda neleri görmek isteyeceğimi de düşünmemi gerektirdi. Önce eskitme tarzı bir dünya haritası koydum oraya. Sonra yerine benim için yapılmış bir Alice tablosu geldi. Bunu daha çok sevdim. Hep sevdiğim güzel kapaklı masal kitaplarını camlı kitaplık içine saklamak istemediğim için televizyon sehpasının rafına yerleştirdim. Böylece her baktığımda o hikayeler de, o renkler de tatlı bir tebessüm kondurdu yüzüme. Vintage sayılabilecek avizelerim, küçük bir televizyonum vardı. Evime bir gelen olmadığı sürece bir kez bile açmadığım televizyon. Çok fazla bulunduğu yerde kestiren, şöyle bir yarım saat uyuyan biri olmadığım için koltuklar hep yaşam alanım oldu. Yine de bir insan bedenine fazla gelen yorgunluk anlarında gözümü kapatmamla oracıkta sızdığım anlar da yaşandı. Bunlar dışında uyumak için hep yatağıma gittim. En çok orada rahat ettim. En güzel orada uyudum ve yine en güzel orada uyuyamadım. Yan komşunun telefon konuşmaları gece uykularıma eşlik etti genelde. Neyse ki varlığı benim için rahatsız edici olmayan biriydi. Kim bilir kaç kez uykumdan uyandım bu yatakta, kaç rüya gördüm, kaç kez bir dikene dönüştü o güzelim alan, bilemiyorum.
Odam bana hep küçük geldi, elbiselerim dolaplara hiçbir zaman sığmadı. Bu taşma durumu tüketime dair defalarca karar almama ve yine defalarca bu kararlara uyamamama neden oldu. Neyse ki bahanem hazırdı, sorun gardırobun dar oluşundaydı. Eve çok geç geldiğim, evden çok erken çıktığım zamanlarda az sayıda değil, dışarıda olmaktan da çok keyif aldığım sayısız an oldu tabii ama hiç şaşmadı, varmak istediğim yer hep evim oldu. Geniş camları olan bir evdi, dışarıyı görmek iyi hissettirdi. Çok fazla çocuk sesi olmasa da pazar günü tadilatlarına hayli sinirlendiğim ve gürültüden rahatsız olduğum pek çok an yaşandı. Yaşadığım bu yerde sanırım en çok önem verdiğim konu güzel kokmasıydı. Genel olarak kokulara karşı ilgili biriyim zaten. Beklendik şekilde bu benim en kişisel alanımda, evimde de odak noktamdı. Koku notaları arasında çok gidip geldim. Hepsini eşit derecede sevemedim ama yıllarca kullanacağım o kokuyu günün birinde bulmuştum. Evim artık hep pudralı bir kokuya sahip olacaktı. Bunlara bazen mumdan gelen aromalar da karıştı. Küçük evlerin en büyük sorunlarından biri yaptığınız yemeğin kokusunun tüm eve yayılmasıdır. Bunun önüne geçmek de her zaman kolay değildir. Kış mevsiminin soğuğu evi uzun süre havalandırmaya olanak vermez. Mevcut kokunun üzerine ev parfümü sıkmak ise işi büsbütün berbat edeceğinden çareyi mum yakmakta buldum. Bu yüzden neredeyse her yemek sonrası aynı şeyi tekrarladım. Hafif kokuları yavaşça evin içine yayan ve rahatsız etmeden yemek kokusunu oradan kaldıran şahane mumlar. Yeni evimde de benimle olacaksınız. Devamlı bulundurduğum ürünlerden olduğu çeşitli kokulara sahip mumlar, stokladıklarımın güzel ambalajlardan oluşmasına dikkat ettim. O yüzden onları banyo dolabına değil, lambaderin rafına koymayı tercih ettim. Böylece oturduğum yerden biraz sola bakınca, mutfaktan dış kapıya doğru gidince hep gözüme ilişti. Anlık bir hoşluk yarattı bu bende. Maharetlerimi gösterdiğim ve çeşit çeşit yemekler yaptığım bir yer olmadı mutfak. Yine de orada bulunmayı ve vakit geçirmeyi sevdim. En çok limonlu kek yapmaktan hoşlandım. Son 6 ayda da muhallebi. Yemek yapmayı çok sevmeme rağmen buna uzun vakitler ayıramayacak kadar yorgun hissederim genelde kendimi hafta sonları dışında. Bu hafta sonları nedeniyle mutfağımda en çok alanı baharatlıklar kapladı. Sanıyorum 20 kavanoza yakın baharatlık elimin altındaydı. Çeşit çeşit farklı kokularda farklı toz tatlar. Kimi yemeği yaparken tencereye eklendi, kimi de yemek piştikten sonra tabağın üzerini süsledi. Hem güzel bir tat verdi hem de gözüme pek hoş geldi. Çok sık olmasa da dışarıdan yemekle günü geçiştirdiğim zamanlarım da vardı. Büyük karton kutuda gelen hazır yemekler, içecek, birkaç peçete, bir tane kürdan, küçük bir tuz ve ıslak mendil eşliğinde. Bu yemekler genelde ya çok tatsız olduğum anlara ya da tam tersi hadi bugün bir çılgınlık yapalım deyip sağlıksız yemek tercihlerimle neredeyse hep cuma akşamlarıma dahil oldu. Bu yiyecekler bir komedi programı izlerken yüzümde beliren gülümsemenin eşlikçisiydi.
Cuma akşamları sırf ertesi gün cumartesi olduğu için neredeyse hep harika geçti. Hal böyleyken birkaç atıştırmalıktan zarar gelmezdi. Sağlıksız yiyecekler sağlıksız atıştırmalıklarla devam etti. Derken şiş bir mideyle yatağa girmenin pişmanlığı, sabah bu hisle uyanmanın yüz ekşiten görüntüsüyle ertesi güne başlandı. Bunun çok sık yaşanmaması için yeni bir karar daha alındı ve bu kez bu karara sadık kalındı. Bundan önce yaşadığım ev de benim için çok özel ve anlamlıydı. Her şeyden önce İstanbul'a yerleşmiş olmamın bir simgesiydi benim için. O evden taşınmam da güzel bir sebeple gerçekleşmişti. Evimde kendimi bulma hissim neyse ki bu evde de devam etti. En güzel katkısı oldum sandığım benliğimin çiğliğiyle yüzleştiğim ve biliyorum sandığım kişiliğimin çıkmazlarıyla mücadele ettiğim süreçlerin sonucuydu. Büyük bir ayna oldu bu ev bana. Mutluluklarıma tanıklık ettiği kadar kendimle ettiğim kavgalarıma da imkan tanıdı. Bu evde okumayı çok sevdiğim kitaplar oldu. Parfümün Dansı, Ölü Erkek Kuşlar, Shibumi bunlardan bazılarıydı. İzlemekten en keyif aldığım içeriklerse hep mizah doluydu. Sanırım evde kendimle olmamın yine kendime yarar en güzel tarafı izlediğim şeylere attığım kahkahalardı. Fleabag dizisi de bu evde izlendi. Sık sık Afterlife videolarına da bu evde göz atıldı. Onlarca tiyatro oyununa biletler de burada alındı. Hayatımı değiştiren Soldier of Fortune şarkısı da ilk kez bu evde dinlendi. Çok ama çok yorgun hissettiğim, eve kendimi zor attığım dönemlerde kapının kilidini açmamla beraber içinde taşıdığım yükler her defasında yavaşça kalktı. Yeniden dolana kadar ağır ağır hafifletti bu ev beni. Ailemin gelişiyle, annemin kalışıyla sıcacık sarmaladı. Ev her zamankinden temiz oldu, mutfak her zamankinden güzel koktu. Kapıyı anahtarla açmanın değil, zile basmış olmanın mutluluğuydu bugünler. Kendimi daha da yalıtmak istediğim anlarda az değildi. Telefonumu şarja taktığım zamanlarda tek bir hamleyle sessize aldığım her bildiri, bir saatlik zaman aralığını belirleyen turuncu kum saatinin tersine çevrilişiyle güzel geçişler yarattı. Gözüm kum saatinin akışına defalarca ilişirken çevrim dışı hayatımda izole bir kitabın içinde dış dünyadan yalıtılmış başka bir karakterin izinde devam etti yaşamım. Tartışmasız en çok çalıştığım anlara mekan oldu. Arka fonda hep Yiruma çaldı. Bazen müzik bitmeden iş bitti. Bazense işin bitmesine 2 saatlik müzik kaydı yetmedi. Bu evde de güzel kapaklı bir defter seçildi. Deftere sayısız duygu yazıldı. Yazılanlar hep kendi merkezimden değil, bir başkasının hissinden de seçildi. Evime konuk olan birinin içimi yaralayan hüznünde sonrasında ona teslim edilecek güzel mektuplara masa oldu bu ev, kalem oldu. Dertleşmek için gelen arkadaşlarıma kadeh, eğlenmek için seçilen yılbaşı gecelerine mekan oldu. Artık bitiriyorum. Anlattığım her şeyden daha fazla an sonsuzluğa kaydedildi bu güzel evde. Eve dair tüm bu hafızayı bir metne sonra kayda dökmek, hissedilen hüzünden çok hak edilmiş bir saygının karşılığı aslında.
Burada yaşadığım her ana, burada yaşadığım kendim olarak hissettiğim o özgürlük anlarına derin bir saygı ve elbette sarı koltuktaki benin yeni ben olmamdaki katkısına sonsuz bir sevgi. Yeni evde görüşmek üzere.